Kişiye kendi istidadını, istidadının güzelliği ve cemali üzere tecelli eder dedi.
Evet.
Yani her kişiye, her kişinin istidadına göre tecelli eder.
Doğrudur. Evet. Aynen öyle.
Bu konuda nasıl bir açıklama yapabilir?
Şimdi bunu nasıl anlamak lazım? Ben kulumun zannı üzereyim. Kutsi hadisinden de meseleyi, bunu da zikredelim. Buradan da bakalım. Allahu Teala'yı bilmek veya Allahu Teala'nın e, kuluna tecellisi e, bir, en önemlisi istidadı nispetinde gelir. Ayanı sabitesi nispetinde gelir.
E, hani bu istidadı böyle nedir istidat hocam? Yani
Ayanı sabitesi, istidat e, bir şeyi, yani bunu geniş manada düşünecek olursak idrak etme kapasitesi, anlayış kapasitesi, bilgi birikimi kapasitesi, bilgiyi değerlendirme kapasitesi, bunların hepsi e, istidat bağlamında toparlanabilir. İstidat dendiğimiz zaman bu işte bilgiyi değerlendirme, bilgi alma kapasitesi, ne kadar bilgi alabilir, o bilgiyi nasıl değerlendirebilir, nasıl değerlendirmekte, nasıl bakmakta, bunların hepsi istidat bağlamında ele alınabilir. O zaman kişinin nasıl ki insanlar, Allahu Teala insanları farklı farklı yarattıysa, farklı anlayışta, farklı idrakte, farklı bilgi birikiminde ve insanların yetiştiği kültürlerde oluşan şartlanmalar, değer yargıları, bunların hepsi de eğitim faktörü, eğitim düzeyi, coğrafya, yaşadığı ülke, coğrafya, aileden gelen etkiler, yetiştirildiği öğretmenlerinden aldığı etkiler, çevreden aldığı etkiler, bütün bu faktörler bir araya geldiğinde insanın işte bir bakış açısını oluşturur.
Ortamını, aile. Aileden gelen şey, dualar.
Edindiği bilgi, ilim. Bu, bu bakış açısıyla, bu oluşan bakış açısına göre de Allahu Teala'yı değerlendirmeye yolculuğuna girmiş olur kişi. Bunların içerisinde ayıklaması gereken, dönüştürmesi gerekenleri evvela dönüştürmesi gerekir. Tasavvuf bunu anlatır veya tarikatların amacı budur. Yani şartlanmalar, değer yargıları, bunları ayıklar, ayıklaması lazım. Şartlanmalardan kurtulmadan o şartlanmalarla Allah'ı değerlendirmeye kalktığında belli bir kalıp içerisine sokar. Ama bu şartlanmalarından arındığı oranda Allah'ı bilmedeki ufku genişler. Yine işte ilminin artışıyla birlikte bu ilmi de doğru değerlendirme, bu ilmi doğru yorumlama, ilimle birlikte keşfini, mükaşefe diyoruz ya, elde, elde ettiği ilimle o keşfini ya da müşahedesini doğru yorumlama. Kim ne kadar yorumladıysa bu bağlamda Ehlullah'ın dahi ifadeleri farklılık arz etmektedir. Allah'a dair, Allah'ı bilmeye dair Ehlullah'ın ifadelerine baktığımızda da farklı farklı izahatlar görüyoruz. Bunun sebebi de işte e, Allah, Ehlullah keşfinde, Allah'ın kendisine keşfinde bir hakikati göstermesine rağmen o keşfinde görmüş olduğu hakikati değerlendirmekte ve ifade etmekte farklılaşmalar var.
İbn Arabi Hazretleri der ki sahih keşifte, ilahi yönden gelen keşifte hata olmaz. İlahi yönden gelen keşifte hata olmaz. Ona Allahu Teala'nın keşfinde gösterdiği haktır. Lakin kişi o keşfinde gördüğü şeyi değerlendirip yorumlamakta hata edebilir. İşte kişinin bilgi birikimi, istidadı kelime dökme, kelimeye dökmekte, örneklemede, e, burada kişi farklılık arz ediyor işte.
Kelimelere döktüğü. Evet.
İşte Ehlullah'ın da sözlerinin farklılık arz etmesi bundan kaynaklanıyor. Herkes, işte buraya da zevk diyoruz.
O zaman hocam
Herkesin zevki farklılaşıyor.
Allah evet.
Çünkü aynı, şurayı tamamlayayım, aynı birebir zevk ediş olmaz. Aynı kaynaktan beslense dahi kişi zevk edişte farklılıklar açığa çıkar.
Evet.
Çünkü kişiler e, istidatları olarak, ayanı sabiteleri olarak, bilgi birikimleri olarak farklı olduğu için zevk edişte mutlaka farklılaşacaktır yani.
Fıtratları da farklı.
Her şey farklı. Her şey farklı. Bir birebir yok.
Belki zevk ediş farklılığı da güzel bir şey aslında. Yani, yani o zevk.
O da bir zenginlik. O da bir zenginlik.
Öbür taraftan
O zaman iki tecelli, iki işte her te, bir tecelli Allah bir anda iki tecelli yapmıyor.
Yapmıyor. Aynen.
ve herkese de farklı tecelli ediyor.
Hikmet bu yani.
Tabii. Bir tecellinin aynısını ikinci bir kuluna kullanmıyor.
Evet.
Bir kuluna kullandığı tecellinin aynısını ikinci kez de kullanmıyor.
Eyvallah.
Bu zenginlik var Allahu Teala'da.
Yani insan sayısı adedince farklı tecelli, an,
Evet.
Farklıdır.
anda da farklı tecelli
Nefesler adedi.
Tabii, tabii.
var. Bu az önce dediğiniz hocam doğru e, hani seyir sülükünde diyeyim doğru şekilde değerlendirmeye kadar bir şey geçiyor. Ama ondan önce şimdi buradaki tırnak içinde doğru diyor. Değerlendirmesi yine tecelli değil midir?
Tecelliyi değerlendirmek. Yani tecelli, bir tecelli oluş var. Bir tecelli, zuhurat var. Kişi bunu değerlendiriyor. O tecelliden bir çıkarımda bulunuyor.
Evet.
Onu yorumluyor yani tecelliyi.
Evet. O da tecelli.
İşte bu farklılıktır.
O da tecelli.
Yani ona bakarsan o da bir tecelli diye adlandırılabilir. Bu da kuldan açığa çıkan tecelli. Orada Allah'ın kuluna tecellisi. Bu da kuldan değerlendirmedeki açığa çıkan bir tecelli.
Evet. Manadan maddeye dönüşümünde farklılık oluşuyor.
Yani o da bir tecelli ama orada diğer tecelli Allah'tan kuluna olan tecelli.
Mütekellim.
Bu da kuldan zuhur eden tecelli. Değerlendirme.
Aynı sözleri Yunus'un mesela aynı şeyi söyledi. Bir de bakın Niyazi Mısri de söylemiş ama aynı kelimelerle değil.
Değil. Zaten aynı şeyi yaşayarak söylemeleri mümkün değil. Benzer şeyler yaşamışlardır. Farklı şeyler ifade etmek istemişlerdir. Söz aynı bile olsa.
Evet.
Kullanılan kelime aynı bile olsa.
Evet,
Çünkü zevk ediş farklı.